Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Lütfen durdurun, okuyun. Ee, Miatek'le ilgili bir önceki videoda e, aslında her şeyi anlatmıştım ama bir kardeşimiz çektiğim videonun altına bir yorum yapmış. Onun için e, ilk işim kısa bir videoyla Miatek'i anlatmak olacak. Ee, kanalıma beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Üst bant kanalın alt bandı, üst bant ve alt bantta gelen bir Miatek'imiz vardı ve miatek e, buradan itibaren dibini yaptı elli birden ve kanalı kırdı. Kırdıktan sonra pullback'ini yaptı. Şu anda da elli sekiz yüz ellilerde. Artık buradan biz Miatek'te şunu bekleriz. Şöyle yeşil mumlarla altmış onun e, direncinin kırılmasını e, umut ederiz. Kırıldığı takdirde sırasıyla yukarıda altmış iki elli, altmış altı yetmiş gibi yukarıya doğru gider. E, buradaki kırılım önemli ama altmışın üzerinde, altmış onun üzerinde farklı bir miatek konuşuruz. E, dirençlerini tekrar söylüyorum: altmış iki elli, altmış altı yetmiş. Destek olarak da elli altı otuzu destek olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalın içerisine şunu istemiyoruz. Kanalın içerisine girmesin. Bu destekler çalışsın. Kanalın içerisine girerse e, önce elliler elli birler yıkılır. Kanalın alt bandı bile sırasıyla e, masaya yatırıl, yatırılabilir. Fakat buralarda e, şurada görüyorsunuz, buraların karşılığında güçlü destekler var. Onun için Miatek'i izlemeye devam edeceğiz ve e, buraya dikkat, buradan yeşil bir mumla kalkmasını, altmış onun kırılmasını istiyoruz. elli altı otuz destek. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.